Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta uzun durum paylaşma özelliği var mı? En fazla kaç saniyelik durum paylaşabilirim? Bu soruya yanıt vereceğiz. Durum özelliğini en fazla otuz saniye uzunluğunda videolar paylaşabilirsiniz. Yani aslında uzun durum paylaşma imkanı şu şekilde oluyor. Videoyu hızlandırabilirsiniz. Hangi durum paylaşacaksanız o videoyu hızlı hale getirebilirsiniz. Bir programlar var. Çarpı iki yapıp e, uzun durum paylaşabilirsiniz. Aslında altmış saniyelik videoyu otuz saniye çekerek. Şu anda durum özelliğini otuz saniyeden daha uzun e, video paylaşmanız mümkün değildir. Yani e, uzun durumlar ne yazık ki otuz saniyenin dışında paylaşılmıyor. Sistem bunu zaten direkt izin vermiyor. Daha önce aldığınız bir videoyu göndermek için sohbet içinde medya iletme özelliğini kullanarak videoyu iletebilirsiniz. Eğer uzun bir video paylaşacaksanız sohbet olarak iletin ya da dediğimiz gibi videonun e, hızlandırarak videoyu uzun bir şekilde paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza